Hayatımın geri kalanına böyle devam etmeyi düşünüyorum. Hoşçakalın.
Ne masumane gizler suçunu teninin kokusu. Zannettim sahi, fark ettim yani. Kayıp zamanlar, üzen kararlar, aklım karışır. Bu gülüş tanıdık, güzel bahane.
Aşkım, gidiyorum, senin saçını bekleyemeyeceğim daha fazla.
Aşkım. Böyleyken ben gidiyor aşkım.
Gidiyorum bebeğim.
Hoşça kal.
Takipçilerine buradan, dur takipçilerine selam söyleyeyim.
Olacaklarsa.
Öpücükler göndereyim buradan.
Öpüyorum.
Diyor. Bunlar beyaz, bunlar olmaz.
Tamam, yumurtanın sarısını da ilave edelim.
Tamam, beyaz ama bunlar.
Sarısını çıkaracağız.
Abi beyaz bunlar.
Yumurtanın sarısı diyoruz, diyor ki ama bu yumurtalar beyaz.
Pisi pisi. Bakar mısınız? Oh canlarım benim. Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Kızım sıkılmış. Pisi pisi. Bakar mısınız? Oh canlarım benim. Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Kızım sıkılmış.
Evet. Önder Bey, şimdi isminiz ne?
Ne?
İsminiz ne?
Önder.
Soyadınız?
Önder Önder. Takma, bir, takma ismi de Önder, Önder değmeni dönder.